Evet dostlar, azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi visam marka olan klozetimizin üst tarafındaki su akan suyun durmuş olduğu deposundaki işlemlere bakacağız. İçerisine bakacağız. Nasıl bir sorunumuz var ondan da birazcık bahsedelim sizlere. Klozetimizin bakın görmüş olduğunuz gibi şu yan tarafından normalde su akmaması gerekirken içerisi su dolduğu zaman buradaki üst taraftaki depomuz su ile dolduğu zaman klozetimizin taşlarının yan tarafından su sızıntısı meydana geliyor. Bakın şu kısımları görüyor musunuz? Buralardan su sızıntısı meydana geliyor. Bunun da belli başlı sebepleri var. Bizim birinci ana sebebimiz burada içeride pompanın altında yer alan şu görmüş olduğunuz bizim yedek parçamız. Bakın şurada kamerada sizlere gösteriyorum. Bu parça eskiyor. Zamanla bu parça görevini yerine getiremediği için bu şekilde su sızıntısı meydana geliyor. Bu su sızıntısını engellemek amacıyla bu parçamızın değişikliğini yapacağız. Yapacak olduğumuz markamız ise visam adlı marka. Bu marka ile ilgili şimdi klozetimizin üst kapağını açma işlemine başlıyoruz. Burada visam olsun, başka bir marka olsun, bu kapağın açılış şekli tüm klozetlerimiz için %90 aynı şekilde. Bu klozetimizin alt tarafından kuvvet uygulayacağız. Alt tarafından kuvvet uyguladığımız zaman yukarıya doğru klozetimiz bu şekilde çıkmış olacak. Kesinlikle bakın şu şekilde kendimize doğru çekme işlemi yapmıyoruz. Alt taraftan kuvvet uyguluyoruz. Şimdi aşağı taraftan kuvvet uyguluyoruz. Bakın güzelce kuvvetimizi uygulayıp çekiyoruz. Tık diye çekeceğiz. Çektik. Evet, görmüş olduğunuz gibi çıkma işlemi gerçekleşti. Bakın şurada aşağı tarafı, şurayı özellikle sizlere göstermek istiyorum. Çoğu klozette bakın burayı tutan mandallar bu şekilde. Buradan aşağıdan kuvvet uyguladığımız zaman kapak çok rahat bir şekilde çıkabiliyor. Bunun sistemi, mantığı genel itibariyle bu şekilde olduğunu sizlere söyleyebiliriz. Şimdi burada bakın yan tarafta iki adet bu şekilde geçirmeli olan bölümümüz var. Bunları güzelce bir kere çevirmemiz yeterli. Bakın bir kere çevirdiğimiz anda hemen çıkıyor zaten. Aynı şekilde bunu da bir defa çeviriyoruz. Bu da bu şekilde çıktı. Bu şekilde kapağımızı çıkarmış olduk. Şu anda ana kapağımızı çıkarttık. Bu bölmemize ulaştık. Şimdi içerideki bu pompamızı çıkartacağız. Şimdi bakın şurada geçili olduğu bölgeler var. Şu kısımları göstermeye çalışacağım size. Buralarda geçirmeli bir sistem var. Bakın şurada da aynı şekilde geçmeli bir sistem var. Şimdi sol tarafa doğru kuvvet uygulayıp bunu bu sistemden çıkartıyoruz. Bu şekilde çıkarttık. Bakın çıkarttıktan sonra bu kapağımız bu şekilde çıkmış oluyor. Kapağımızı çıkartırken aynı şekilde bakın şurada bir çengel var. Onu da buradan yerinden oynatmamız gerekiyor. Onu da oradan çıkartacağız. Ve ardından üst tarafı bu şekilde çıkarmış olacağız. Bakın şurada kamerayı yakınlaştıralım. Şurada bir çengel var. Orayı gösteremedik bir türlü. Bakın şurayı görüyor musunuz? Şurada şu çengel var. Bunu buradan çıkartacağız. Buna özen gösterelim. Ardından üst kapağımızı çıkarmış olacağız. Üst kapağımızı bu şekilde çıkarma işlemini gerçekleştirdik. Şimdi pompamızı yerinden söküyoruz. Bakın şurası bizim pompamızın ana gövdesi, ana sistemi. Bunu yukarıya doğru çekip yerinden çıkartmaya çalışıyoruz şimdi.
Şimdi burada bu pompamızı yukarıya çekmemiz için bu kısmı da sökmemiz gerekiyor. Yoksa yukarıya doğru çıkmıyor. O yüzden bu kısmını güzelce söküyoruz. Bakın şuradan şu şekilde güzelce bu kısmını söküyoruz. Ve burası yukarıya doğru bize yer açmış oluyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi pompanın çıkacak olduğu ana yeri açmış olduk. Şimdi burayı güzelce yukarıya doğru çekip buradan pompamızı çıkartıyoruz. Şimdi buradaki mantık şu. Bu pompayı buradan çıkarttığımız zaman bakın şöyle ana gövdeyi çıkarmış olduk. Bu pompayı yukarıya doğru çıkartırken bu kısım zaten genel itibariyle plastik. Niçin? Bakın şöyle öne doğru eğilebilsin diye bunu bilinçli olarak zaten yapılıyor. Sistematik olarak yapılıyor. O yüzden bunu dışarıya doğru eğiyoruz ve yavaşça yukarıya doğru çekiyoruz. Bakın bunu inşallah buradan çıkartacağımızı ümit etmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi pompamızı bu şekilde buraya çıkartma işlemini gerçekleştirdik. Gerçekten biraz zor oluyor bu süreç. Çıkarma işlemi çok zor oluyor. Zaman alıyor. Çok uğraştıran bir işlem olduğunu söyleyebilirim. Bakın bu bizim klozetimizin içerisindeki pompamız. Bu pompamızın şimdi şu alt kısmını görüyorsunuz. Bakın buradaki bu plastik zamanla aşınmalar meydana geliyor. Dura dura suyun içerisinde durdukça buradaki görevini yapamaz hale geliyor. Ve bu görevini yapamadığı zaman klozetimizin iç tarafından su sızıntısı meydana geliyor. İşte bu su sızıntısını da bunu değiştirerek engellememiz gerekiyor. Burada sizden ricam marka neyse onu almaya çalışın. Çünkü biz bunu değişik uyabilir düşüncesiyle aynı markanın olmayan ürünlerini aldık ama yine su sızıntısı yaşadık. O yüzden kesinlikle aynı markanın aynı ürünü olmasına özen gösterelim. Şimdi bu değişimimizi yapıyoruz. Şimdi buradaki bu aparatımızı yerinden güzelce çıkartma işlemini gerçekleştiriyoruz. Bakın şöyle biraz kuvvet uyguladığımız zaman yerinden otomatikmen çıkıyor. Zaten suyun içerisinde kala kala nasıl bir durumda olduğunu da sizlere göstermiş olalım. Bakın görüyor musunuz? Kameradan umarım belli oluyordur. Suyun içerisinde kala kala burada çatlamalar meydana geliyor. İstemediğimiz durumlar meydana geliyor. Bakın bunun içerisinde çok fazla toz varmış. Burası bu tozdan da kaynaklanmış olabilir. Bu tarz durumlar da meydana gelebiliyor. Ama burada su sızıntısı varsa bunun sebebi %99 bu. Diğer kalan eğer ki bu değilse ya pompamız bozuktur ya da diğer işlemlerde sıkıntı vardır. Şimdi biz bu değişikliğimizi gerçekleştireceğiz. Bakalım aynı sızıntıyı tekrardan yaşayacak mıyız? Şimdi çıkartmış olduğumuz bölgeye aynı lastiğimizi güzelce takma işlemini gerçekleştiriyoruz. Bakın yine aynı şekilde biraz kuvvet uygulayacağız. Oradaki yerine tamamen oturtmamız gerekiyor. Böyle kenardan çeke çeke kuvvet uygulaya uygulaya yerine oturtacağız. Şu anda oturtma işlemini gerçekleştirdik yerine. Bakın sıfır lastiğimizi taktık.
Sistem bu. Bunu çektiğimiz zaman yukarıya gidiyor. Bıraktığımız zaman tık diye oturuyor. Suyun klozete gelmesini buradaki şu lastik engellemiş oluyor. Şimdi bu çıkartmış olduğumuz ürünümüzü güzelce yerine oturtmaya çalışacağız. İşte burası zor bir kısım. Burada biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın önce şunu şuraya güzelce bükerek sokma işlemini gerçekleştireceğim. Ardından diğer işlemlerimize devam edeceğiz. Bakın şu şekilde biraz elimizin ince olması, küçük olan, eli küçük olanlar daha rahat işlem yapabilirler burada. Eli büyük olanlar daha fazla zorlanacaktır. Üst taraftaki siyah yeri çıkartma işlemini gerçekleştirdik ve bu şekilde ilk geçirme işlemini yaptık. Şimdi yerine güzelce oturtuyoruz. Bakın bunun oturacak olduğu bölgeye güzelce oturtma işlemini gerçekleştirdik. Şimdi üst tarafını takıyoruz. Pompamızı iç bölgeye yerleştirme işlemini gerçekleştirdik. Burası zor sürüyor. Burada dediğim gibi biraz uğraşmanız gerekiyor. Emek sarf etmeniz gerekiyor. Ondan bilginiz olmuş olsun. Şimdi çıkartmış olduğumuz parçalarımızı güzelce takıyoruz. Şu bizim ilk çıkartmış olduğumuz parçaydı. Bu parçayı yerine güzelce taktık. Bu parçamızı taktıktan sonra şimdi diğer parçamızı güzelce takma işlemini gerçekleştiriyoruz. Şimdi bakın şurada 2 adet çıkıntımız var. Şu karşı tarafta da 2 adet çıkıntımız var. Bunlar oraya denk gelecek şekilde güzelce geçirme işlemini yapıyoruz. Oturtma işlemini yaptıktan sonra sağ tarafa doğru kuvvet uygulayıp bakın şuradaki kısmına tam olarak oturtma işlemini gerçekleştiriyoruz. Evet, bakın tık diye bir ses geldi. Şu an tamamen yerine güzelce oturmuş oldu. Şimdi şu kancamızı da güzelce yerine takıyoruz. Çengel kısmımızı da buraya takma işlemini gerçekleştirdik. Şimdi şurada açmış olduğumuz yerimizin de güzelce montajını gerçekleştiriyoruz bölgesine. Burada tam kaptırmadan tam böyle güzelce oturmasına özen gösterelim. Evet, burayı da bu şekilde güzelce takma işlemimizi gerçekleştirdik. Şimdi şuradan çeşmemizi açıyoruz. Suyumuzun dolmasını gerçekleştiriyoruz. Bakın şu anda sesi duyuyor olmanız lazım. İçerisi güzelce su ile doluyor. Evet dostlar, sizlere anlatmış olduğumuz o plastik parçayı değiştirdikten sonra bakın şurada kenarlarda herhangi bir su sızıntısı yok. Şu pislik niçin böyle ya da burası niçin böyle diye akıllara soru işareti gelebilir. Gereksiz yorum yazmak isteyen arkadaşlar olabilir. Bunun sebebi de bir yıl boyunca bu klozete şuradan su sızıntısı meydana gelmiş. Ondan ötürü böyle bir burada görüntü var. Buradaki bu pislik var. Bununla da alakalı değişik deterjanlar, uygulamalar yaptık. Ancak bu kadar azaltabildik. Bunu tamamen temizleyebileceğimiz bir deterjan arayışı içerisindeyiz. Onu da tespit ettiğimiz zaman sizlerle paylaşımını gerçekleştireceğiz.
Sizlerin de evinizde gömme visam markalı bir klozet varsa ve bu şekilde su kaçırıyorsa anlatmış olduğumuz yol ve yöntemleri izleyerek bu plastik parçanın değişimini gerçekleştirebilirsiniz dostlarım. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi kesinlikle unutmayalım.